Ortopedi robotik ameliyatlar deyince iki tane ameliyatımız var. Kalça ve diz protezi ameliyatı. Peki kimlere yapıyoruz bu ameliyatları? Kalça ve diz protezi ameliyatlarında kalça eklemi ve diz eklemi bozulmuş kişilerde robot yardımlı protez ameliyatları sıkça yapılmakta son zamanlarda. Hastamız bize başvurduğu zaman çekilen grafilerde, muayenemizde eğer eklemin ileri derecede harabiyeti, geri dönüşümsüz bir şekilde bozulmasını görürsek protez ameliyatlarına karar veriyoruz. Robotik protez ameliyatlarında nasıl bir süreç var? Öncelikle hastamıza bilgisayarlı tomografi çektiriyoruz. Tomografi görüntülerini Amerika'daki merkeze mail atıyoruz. Onlar bize plan yapıp iki gün sonra planı tarafımıza yolluyorlar ve sonrasında bu planı inceleyip robota yükleyip ameliyatı robotla yapabiliyoruz. Hasta bize sağ kalça ağrısıyla başvurdu. Yapılan planlamada sağ kalçada altı milimetre kısalık, diğer kalçaya göre içe gömüklük gördük. Bu açılarda bir hata olursa kalça ekleminde basit bir harekette çıkığa yol açabiliyor. Normal insan anatomisinde bulunan açı neyse onu yapmak buradaki amaç. Robotla yaptığımız zaman daha önce planlanmış yer dışında bir oyma işlemi yapmıyoruz. Bu kemik stoğunu koruduğu için ileride hastanın protezinin daha uzun süre dayanmasına yol açmaktadır. Bizim hedefimiz bu şekilde bir röntgen elde etmek. Bu şekilde röntgen elde ettiğimiz zaman karşı tarafla eşit uzunlukta olması gerekiyor. Merkezden uzaklığı karşı tarafa eşit olması gerekiyor. Aynı şeyi diz protezinde de yapabiliyoruz. Bu hastalarımızı ameliyat ettikten sonra hastanın genel durumuna bağlı olarak aynı gün veya ertesi gün yürütüyoruz. Yaklaşık birkaç hafta koltuk değneği ve desteği alarak yürütüyoruz. Birkaç hafta sonra desteksiz yürümeye başlıyorlar. Burada minimal kemik stoğu harcandığı için ve ameliyat öncesi planlanan ameliyatta birebir uygulandığı için sonuçlar normal manuel yöntemlere göre daha iyi olmaktadır. Hastalarımız daha çabuk atlatmakta ve daha hızlı iyileşme olmaktadır.